Merhabalar herkese. Çocukları havuza getirdim. Bugün çok sıcak, 91 sanırım hava. Evet, 91 Fahrenheit. Bu saatlerde öğlen saati olduğu için havuz boş oluyor. Zaten burada havanın en yüksek olduğu sıcaklık saat 4 civarı. Efendim? Bu saatlerde böyle 2 gibi getiriyorum. 4'te 5'e kalabalık oluyor iş çıkış saati olduğu için. Bu saatler en iyi saatler. Şimdi neden bahsedeceğim sizlere? Bu Affordable House Rent satılıklardan bahsetmiştim. Bir de kiralıklardan bahsedeyim. Biraz üstünden geçeyim. Belki daha sonra daha uzun uzun anlatma fırsatım olur. Genelde bir tık daha lüks sitelerde bu sistem var. Yani diyelim ki bir apartman kompleksi olabilir, townhouse olabilir. Bu sitedeki dairelerin %20'sini uygun fiyatlı vermek zorunda. Düşük gelirli ailelere vermek zorunda. Düşük gelirden kastı nedir? Mesela işte bizim düşük gelir limitimiz 120 bin dolar. Yıllık 120 bin dolar. Çocuk sayısına göre, kişi sayısına göre değişiyor bu durum. Şimdi Avalonlar var. Bu da ona benzeyen Avalon'a bağlı Airways diye bir farklı firma da var. Bunların da %20'lik bir kesimi Affordable House şey yapıyor. Hem kiralık, Avalon'dan kiralık veriyor. Bunun satılıkları da var. Satılıklarından birazcık bahsetmiştim zaten sizlere. Şimdi bu Avalon'ların AMI yani AAMI diyor buradakiler. Yüzdelik oranları var. Bu işte %50 en düşüğü oluyor. %60 var, %70 var, %80'i var. Bu sizin gelirinizle orantılı. Devletin ya da o firmanın koymuş olduğu limitler var. Diyor ki mesela bu evi diyor %50 AMI'li olan ailelere vermek istiyorum. Mesela bizim için bu sınır 78 bin dolar. Bunu vereceğim o ailelere diyor ama çok gelir düşük olanlara da vermiyor. Diyelim ki 40 bin dolar yıllık geliriniz var. Ayda 3 bin kazanıyorsunuz. O zaman da diyor ki sen işte dörtte bir olması gerekiyor maaşının. Sen maaşın dörtte biri buna yetmiyor. O sebepten sana vermiyoruz diyor. Bunların kiraları da ne kadar oluyor biliyor musunuz? Aşağı yukarı. Şimdi bak size bir örnek olarak bize bir 2 sene önce başvurduğumuz bir ev çıkmıştı. Onun ufak da videosunu atayım ama biz bu evi reddettik. Reddetme sebebimizi de anlatacağım şimdi. Ev o zaman biz başvurduğumuzda maksimum limit 78 bin dolardı. Yani 78 bin doların üstünde kazananlar. Baby. Google mu? Tamam, dur Google'ını vereyim, gözlüğümüzü de ver, takalım gitsin. O zaman en üst sınır 78 bindi. Yani biz yıllık 78 bin doların üstünde kazanıyorsak bu evlere sıramız gelse de başvuru yapıyorsunuz. Sıra geldikçe işte yeniliyorlar, güncelleme yapılıyor falan, böyle yaklaştıkça güncelleme istiyor sizden.
Sürekli 6 ayda bir zaten güncellemeniz gerekiyor. Onlar size mail atıyor güncellemeniz geldi diye. Hala, hala istiyor musunuz bu evde olmayı falan diye. Biz işte %70'lik AMI'lere başvurmuştuk. %50, %60 hatırlamıyorum. O kadar çok vardı ki. Çıktığı zaman da oldu. Biz çoğunu reddettik. Reddetme sebeplerimizden en önemlisi, şimdi burada kira kontratı yapıyoruz ve çocuklar okula gidiyor. Tam sezonun ortasında, yani eğitim sezonunun ortasında, diyelim ki Aralık ayında geldi bu ev. Bizim Ocak'ta o eve taşımış olmamız gerekiyor. Ne diyoruz? Evraklarımızı göndermiyoruz. Mesela çok iyi kasabalardan da geldi. Lexington'dan geldi mesela. Lexington'dan hemen hemen her sene geliyor. Ama bir türlü sezonunu tutturamadık. Yani okul dönüş sezonunu. Bize eğer ki böyle Haziran, Temmuz'a gelmiş olsa gidebilirdik. Oranın kirası 3500 dolar sanırım, 2 bedroomlu bir ev. Bir de bu da önemli. 2 bedroomlusu var, 3 bedroomlusu var. Size soruyor. Onun değişik değişik özellikleri var. Ellerine ne varsa onu veriyorlar size. Lexington'dan 2 bedroomlusu normal kirası 3500 4'e yakın. Tam emin değilim ama bize verecekleri fiyat 2700'ü, %70 AMI'dendi. Bize çok geldi bunun sırası ama mesela bu evle aynı fiyat baktığın zaman. Fakat daha kaliteli. İşte evin özellikleri, sosyal imkanları falan daha iyiydi. Geçen hafta bir evden geldi bize, yine bize yakın bir kasaba Wilmington'da. Wilmington'da okul puanı, biz okul puanı öncelik alarak başvuru yapıyoruz. Wilmington'ın okul puanı 9, ilk öğretimi 9'u da high school'da sanırım 7 ya da 8'di. Eve gittik baktık ve kirası çok ucuzdu, %50 AMI'ydi. %50 AMI'nin kirası yani normalde 3000 dolardan başlıyor 2 bedroom'ları. Bize 1638 dolar, yani bu bölge için, o hele de okul puanı iyi olan bir yer için 1638 dolar rakam inanılmaz ucuz. Evi dedik hadi bir görelim. Bazen çünkü iki bedroomlu ev diyorlar ama iki bedroomlunun işte çatı katında ekstra bir lot oluyor. Orayı bir oda haline getirebiliyorsunuz ya da kalabalık bir aile olduğumuz için ekstra farklı büyük bir oda sunma imkanı oluyor ya da iki bedroomlu olup da büyük alana sahip oluyor. Mesela tuvalet banyo sayısı fazla oluyor. Yani yaşam alanı daha fazla. Ay bu arada güneş kremi <laughs> sürdüm. Güneş kremi kalmış yüzümde. Yaşam alanı daha fazla olduğu için dedik bir gidip görelim. Sonrasında eve gittik gördük. Site güzel, şeyi güzel mesela havuzun ısıtmalı olması. Hani soğuk havalarda ısıtmalı olması çok, çok tabii ki çocukların hoşuna gider. Mesela büyük oğlum bir fitness salonuna üye. Aylık belli bir para ödüyoruz. Evinin dibinde fitness salonu var. Onu kullanır diye düşündük. Teklif edilen iki bedroom çok küçük. Yani metre şey olarak da square feet deniyor burada. Square feet olarak da çok küçüktü. Neyse dedik kalsın yani ki 2 senede anca gelen bir AMI'den geldi yani. Fiyat olarak çok çok iyi. Yani 3,5'tan aşağı yok o tarz. Avalonlar Girip bakabilirsiniz. Avalon'larda 3500 dolardan aşağı yok. Bir de bunun da belli kuralları var. Diyelim ki size teklif edildi. İki tane reddedildikten sonra listeden çıkartılıyorsunuz. Evi eklerim. Yani böyle kısadan bir çektim. Çamaşır makinesi falan binanın içerisinde. Aslında iki çocuklu bir aile için uygun. Fakat biz kalabalık aile olduğumuz için metrekare bazında sanırım 900 küsür square feet'ti, yani 1000 bile yoktu. O yüzden dedik ki yok, bu ev bize uygun değil. Eğer evi beğenirsiniz, bahçe katıydı. Evi beğenirsiniz, 500 dolar kapora yatırıyorsunuz. Evi direkt size veriyorlar. Fitness alanımız.
Matrix yazıyor burada ama.
Sonuçta bir fitness üyesi ne kadar ödüyorsunuz hadi fitness'a? Aylık 25. Bir de ilk başta 25 dolar daha verdik. İlk başlangıcımız 50 dolar oldu. Burası eğer bu eve taşınırsak ücretsiz. Gel. Kapatalım.
Hadi oynayalım.
Hadi hide and seek oynasın. Bakıyorum. Bye.
Mama. Bye.
Bye. Efendim.
Anne çeksin.
Öylesine yani.
Çek olmadı dersin, başlık dersin, videona koy.
Elini çekeceğim her gün. Derin olmayacak.
Nasıl? Yansıyan ışık gözümü çok rahatsız ettiği için gözlük takmak zorunda kaldım. Onun dışında bu evler farklı bölgelerde de mesela kendi kasabanızın belediyeleri de yapıyor. Mesela çekilişle yapılanları var. Biz bir sene şeye girmiştik, bunda sıra falan da oluyor. 12. sıradaydık. Bu çekilişle kuraya katıldığımız Lexington'da bir ev 3 bedroomlusu 1800 dolar mıydı neydi? O kadar komik bir rakamdı ki. Orada kurada 12. sırada olmuştuk. Zaten bize dediğim gibi sezonun, yani çocuğun okul dönemi önemli benim için. Büyüğün özellikle. Şu anki mesela bulunduğumuz kasabadan ayrılmak istemiyor. Bu yüzden de sırf daha iyi bir evde oturabilmek için, yani kasaba da tabii değişiyor. Daha iyi bir kasabaya da denk gelebilirsiniz. Sırf hani o çocuğun şeyini, mutluluğunu bozmak istemiyorum. Şu anda bir sosyal çevresi var, arkadaş ortamı var. Bunu değiştirmeyi pek istemiyorum. Ancak çok cazip bir şey gelirse ancak o zaman değiştiririm. Diyelim ki bazı insanlar ölürken evi bağışlıyor, kasabaya bağışlıyor, bulunduğu bölgeye bağışlıyor. Ya da bununla ilgili başka şeyler var. Bağışlanan evler olduğunu biliyorum. Bu bağışlanan evlerde kasaba bu evleri Bu affordable ev adı altında çok uygun fiyatlı, bazen çekilişle, bazen sırayla. Avalonlar sırayla çalışıyor. Yani şöyle, ama şu da var. Hani bana şunu da soracaksınızdır illaki. Biz işte orada olmadan başvuru yapabilir miyiz? Bu mümkün olmuyor çünkü sizden burada yaşadığınıza dair belgeler istiyor. İşte belli kazancınızla ilgili doküman istiyor. O kadar çok, özellikle sıranız geldiği zaman oraya girebilmeniz için o kadar çok evrak istiyor ki. Bir kere mesela maaş dökümünüzü gönderiyorsunuz. Bunu da mesela işte diyelim ki eve girdiniz. Sonra siz hani bu banka dökümünü falan istediğinizde ekstra farklı paralar girdi çıktı hesabınıza. Diyelim ki Türkiye'den düzenli olarak size her ay 100 dolar yattı. Bu da bir gelir olarak gösteriliyor. Yani size verilen, hediye edilen paralar bile gelir sayılıyor. Bu sizin ya oradaki hakkınızın bitmesine sebep oluyor. Limiti aşmış oluyorsunuz çok para elinize geçtiği için. Ya da şeye de fayda oluyor. Diyelim ki limitiniz, geliriniz düşük. Bunlar sayesinde oraya hani girip düzenli para akışı var bana. Bunu da ekler misiniz deyip bu da sizin gelirinizi etkileyip oraya hak, yani girmeye hak kazanmanıza da sebep oluyor. Çünkü mesela bazı yerlerin limiti yüksek oluyor. 100 bin dolarlık limitli evlerin bile olduğunu biliyorum. Bu yıllık olarak düşünün. Yıllık. Bir de şeyi de hesaplıyorlar. Sizin emeklilik olarak yatan paranızı da hesaplıyorlar. Siz diyelim ki ayda 3000 dolarlık bir yerde çalışıyorsunuz. 3000 dolar kazanıyorsunuz ama o firmanın sizin adınıza yatırdığı para 4500. Yani hani sağlık parası oluyor, emeklilik parası oluyor. Onlar sizin brüt paranıza bakıyor, net paranıza bakmıyor. Ama sistem o kadar güzel ki sizin orada affordable bir dairede oturup oturmadığınızı kimse anlayamıyor. Çünkü kimsenin kimseden farkı yok. Aynı evi veriyorlar. Hatta biz oradayken Wilmington'dan ev çıktı demiştim ya. Orayı beğenmediğimizi söyleyince sistemden ben bakayım dedi. En az 10-15 tane farklı iki bedroomlu ev var dedi. Biz de istemedik. Yani oradan hani bu affordable ev, bunu ona vermiyoruz, bunu buna veriyoruz diye bir ayrım yok. Sadece belli bir sayısı var. Diyor ki işte iki bedroomların %20'si affordable, 3 bedroomların atıyorum %10'u, bilmiyorum tam detaylarını ama sonuç olarak bir başvuru yapıyorsunuz. Bu 6 ayda bir güncelleniyor. Hani 6 ay içinde de sıra gelebilir. 2 sene sonra da sıra gelebilir. Sıra geldiğinde siz uygun olmayabilirsiniz ya da geliriniz karşılayamayabilir ya da gelir limitinin üstünde olabilirsiniz ya da sizin hani taşınma döneminize uygun değildir. Mesela bizim gibi çocuğunuz okuyorsa reddedebilirsiniz gelen teklifi. Biz şu anda öyle yaptık. Gibi gelmeden önce başvuramazsınız buraya. Yani burada yaşıyor olmanız gerekiyor. İstenen evraklar çok böyle Fazla teferruatlı, çok detaycılar. Aynı şeyi 10 kere isteyebiliyor. Ya da diyor ki gönderdiğin şeyi anlamadım. Bana tekrardan bunun açıklamasını yapar mısın? Şu para nedir? Böyle yani Ali'nin şey yaptığını biliyorum. Böyle evrak üstüne evrak. Sürekli taratıp bir şeylerini bankadan yazı aldı. Neyse sonunda sıra geldi ama bu da bizim işimize yaramadı 3 senenin sonunda. Yani ilk geldiğimizde bunu bilmiyorduk. Yani duyuyordum ama nasıl yapıldığını bilmiyordum. Bize de bir ön ayak olacak kimse yoktu. Hani buradan başvurulur falan diye. Sonrasında burada tanıştığım bazı Türkler bana dedi buraya başvur. Biz de girdik. Girenlerden duymuştum oraya. Bir geldikten 6 ay sonra başvurdum. Tam da taşınma döneminde bir iki geldi. Buraya taşınma dönemindeyken. Ama tam şeyi de bilmiyorduk, prosedürün ne olduğunu, nasıl hani evrağı nasıl az mı göndermemiz gerekiyor, çok mu göndermemiz gerekiyor, para limitini aşıyor muyuz? Sürekli bu evrak gir çık olayı bizi rahatsız etti. Mesela bir arkadaşımıza bir tanıdığım var. Aslında aylık gelir 4000 doların üzerinde değil. Öyle bir hesaplamışlar ki yıllık 78 bin doların üzerinde kazanıyor çıkmış. Yani limiti neredeyse aşacaklarmış. Mesela bir tanıdığıma da iki bedroom çıkmıştı. İki bedroom diyorlardı ama en büyük iki bedroom'u vermişler. Ben de Wilmington'daki en büyük iki bedroom 1500 square feet'ti. Zaten özellikle de hani büyük ailelere onu veriyorlar. Onu verirler diye düşünüyorum ama ellerinde yokmuş. Ellerinde o an o boşluk olduğu için o teklifi sundular bize. Şu da var, ben oraya girmiş olsaydım sonrasında oraya girdikten sonra onu değiştirme şansım da var. Yani şöyle tekrardan sıraya giriyorum. İçeriden geçmek daha kolay oluyor. Mesela burada sözleşme yaptık ya bu sene, mesela bu yılki sözleşmemizi yeni yeniledik. Temmuz ayında yeniliyoruz. Orada hani sözleşmeniz var ama diyelim ki daha büyük bir ev çıktı. Oraya gittiğiniz zaman hani bir yarım kira cezası oluyor. Onun dışında çok böyle hani diyelim ki buraya 3 ay şeyim kaldığını düşün. 3 ay daha ödemem kaldığını düşün. 3 ay öncesinde geldi. Hani sözleşmem bitmeden 3 ay önce geldi. O 3 ayı ya da 4 ay öncesinden geldi sözleşmem bitmeden. O 3 ayı, 4 ayı ya da 5 ayı benim ödemem gerekiyor. Burada sonuçta kontratım var. Onun için biri bana şey demişti, kiracı sözleşmesi yaptım demişti bir komşum. 500 dolar verdiğim için sorun yaşamadım demişti. Onu tam anlayamadım. Onu araştıracağım. Eğer gerekirse hani onu da yaptırmak istiyorum. Nedir bilmiyorum. Bilen varsa da yazabilir. Yani diyelim ki ben şu an Temmuz ayında kontratımı yeniledim. Diyelim ki başka bir ev çıktı. Satılık olur bu, kiralık olur. O eve geçtiğim zaman hani burada bu 10 ay, 12 ay artık her neyse bunu boş boşuna ödemek istemez. Kimse istemez yani. Biliyorsunuz biz satılık düşüncemiz de vardı. Affordable'lardan falan da bir ara baktım. Ama onların prosedürleri, işleyişi, sistemi, ilanları falan o kadar karmaşık ki sürekli takip edip böyle şeylerini falan onun kredi şekli şeyleri de farklı. Kredi hani her krediyi de kabul etmiyorlar.
Belli kuralları var yani. Hani vereceğiniz peşinatın belli bir ay süresi, belli bir ay işte bankanızda olması gerekiyor bilmem ne, böyle değişik değişik şeyleri var, kuralları var. Onları bir iki baktım, sonrasında şu anda bırakmış durumdayım. Normal satılık ev bakıyorum bazen düşeş denk gelirse diye. Hatta bir ara kaçtı, 370-400 bin bandında güzel evler denk gelmişti Haziran ayında. Bir ara niyetlendim. Sonradan dedim ki çocuğun son senesi, işte hani burada okulu bitirsin, ona göre bakarız, high school'da falan alırız diye ama arkadaş ortamında şu anda onun çok iyi olduğu için çok da onu şey yapmak istemiyorum. Hani moral olarak bozmak istemiyorum. Arkadaş çevresini değiştirmek istemiyorum aslında. Ama bu affordable evler yani buraya gelenler için bir böyle kurtarıcı gibi olabilir. Hani çok fazla kazanmadığım zaman. Bu arada bizim eyalette değil, bütün eyaletlerde var yani. Hani ben şey için diyorum, Avalon için gördüğümde Avalon'un birçok eyalette şubesi var ve fiyatları gerçekten çok uygun. Onun dışında aklıma gelen affordable evler için gelen bu kadar. Yani satılık da var ama kiralık seçeneği de çok var. İstediğiniz hani oda sayısına bir bedroomlusu da var. Hani bir bedroom istiyorsun, iki bedroom. Bir de bazı siteler de var bununla ilgili. Düzenli olarak ilanları gönderiyorlar ama Avalon'un ürün şeyleri, evleri kendi web sitesinden Avalon, hani oradan biz başvuru yaptık. IRS de Avalon'un içerisinde, oradan başvuru yapmıştık ama şu anda geçmek gibi düşüncem yok. Kendi kasabamda denk gelirse o da belki geçerim. Bir de büyük olursa yani iki bedroom'dan iki bedroom'a geçmek, hani arada 1000 dolar fark bile olsa şu anda bana mantıklı gelmiyor. O videoya çektiğim ev iki bedroom'du ama küçüktü. Büyük olmuş olsaydı oraya düşünebilirdim çünkü gerçekten fiyatı çok uygundu. Neyse, ben videoyu kapatıyorum. Benimkiler geldi. Yeme içme derdindeyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.